Arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi sizlerle beraber hem bu yirmi sekizinci günlük serisinden buradaki şeyleri alacağız. Hem de buradaki kutuyu alacağım açmadığım için. Önce bir kutuyu açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an kutuyu niye vermedi? Allah'ım ya Rabbim ya. Tekrar izlemeyi izlemek zorundayım. Evet arkadaşlar, dediğiniz gibi kutu geldi. Açıyorum. Ne? Bir bok çıkmadı. Neyse, bizim ilgilendiğimiz yer burası. Açtık. Mesela İki tane geldi arkadaşlar. iki x yazıyordu. İki tane verdiler. Oha, iki tane. Bu da demek oluyor ki altı tane reklam izleyeceğim. Arkadaşlar bu arada yeni bir hayvanım tipsiz koydum ismini. Herkes öyle koyuyor. İşte ben de öyle koydum. İki tane süper dost. Evet arkadaşlar, ben yani reklamları izleyeceğim, geleceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu izledim, açıyorum. Hadi bakalım ya. Bir bakımlı köpek var. Açtım. Oo, kara kedi istiyordum. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunun da reklamını izleyeceğim. Evet arkadaşlar, bunu da izledim, hemen açıyorum. Allah, açamadım. Açıyorum arkadaşlar ve açtım. İki tane kediye ne gerek vardı? İki kedi bir araya gelmemeliydi. Gelirse de bu kadar sevmemeliydi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben de bu peti istiyordum. Yani biliyorum çok fazla değerli değil ama ben istiyordum peti. Ve sonunda da aldım, çok mutluyum. Hoşça kalın. Mutlu kalın.